beş. Kaçındığın canavarla yüzleş. Aklının bir köşesinde görmek istemediğin her şeyi sakladığın bir yer var. Almadığın kararlar, hatırlamaktan kaçındığın hatalar, bildiğin gerçekler. Ama yüzleşmiyorsun. Bu köşede bir canavar yaşıyor. Bağırmaz, saldırmaz, peşinden koşmaz, sadece bekler. Kaçmaktan yorulmanı bekler. Çünkü ondan her kaçındığında büyür ve her yüzleştiğinde zayıflar. Bu canavarın birçok şekli olabilir. Belki ertelediğin rahatsız edici bir konuşma, belki başarısızlık korkusuyla terk ettiğin bir hayal, belki de yüzleşmekten utanç duyduğun bir versiyonun. Ne olursa olsun onu iyi tanıyorsun. Orada, sessizliklerinde, endişende, uyuyamadığın ve nedenini bilmediğin gecelerde var. Ama biliyorsun. Tam olarak neyi kaçındığını biliyorsun. Onu her düşündüğünde midede hissediyorsun. Onunla bir gün daha yüzleşmeden geçtiğinde sırtında taşıyorsun. Ve sana pahalıya mal oluyor. Enerjini, netliğini, gücünü çalıyor. Çünkü yüzleşmediğin şey seni tüketir. Ve ertelemenin bedeli her zaman harekete geçmenin bedelinden daha yüksektir. Stoacılık, cesaretin korkunun yokluğu değil, ona rağmen ilerleme yeteneği olduğunu öğretir. Stoacılar acıdan, rahatsızlıktan, çatışmadan kaçarak yaşamazdı. Onlarla yüzleşirlerdi. Duyarsız oldukları için değil, zor olanı kaçınmanın sadece zayıflığı beslediğini bildikleri için. Ve kaçınmaya alışan, olabileceğinden daha az olmaya alışır. Kendine sor, hayatının hangi kısmına yan gözle bakıyorsun? Hangi gerçeği rahatlık için inkar ediyorsun? Hangi kararı acı vereceğini bildiğin için erteliyorsun? Bu canavardır ve kaybolmayacak. Kendiliğinden çözülmeyecek, sonsuza dek beklemeyecek. Bir noktada onunla yüzleşmek zorunda kalacaksın ve ne kadar ertelersen darbe o kadar sert olacak. Cesur hissetmen gerekmiyor. Sadece yarı yarıya yaşamaktan bıkmış olman yeterli. Çünkü önemli olanı kaçındığında tam olarak bunu yapıyorsun. Hayatta kalıyorsun ama yaşamıyorsun. Hareket ediyorsun ama ilerlemiyorsun. Meşgul oluyorsun ama büyümüyorsun. Ve bu seni yavaşça öldürür, sessizce, görünür izler bırakmadan. Ama kaçmaya devam ettiğin sürece iyileşmeyen iç yaralar bırakır. Yani yeter. Ona doğrudan bak. Konuşman gereken kişiyle konuş. Kaçındığın kararı al. Korkudan vazgeçtiğin yolu tekrar izle. Hayat daha kolay olmayacak ama sen daha güçlü olabilirsin ve bu güç en çok korktuğun şeyle yüzleşerek kazanılır. Mükemmel bir plana ihtiyacın yok. Sadece bir ilk adım.
Ve zemin ne kadar sallanırsa sallansın yürümeye devam etme iradesi. Çünkü canavarın öteki tarafında sadece rahatlama değil, özgürlük var, kendine saygı var, güç var ve bu satın alınmaz, kazanılır.
One for the Crimson Raiders. You and Claptrap secure the area.
Korkuyla yüzleş, gerçekle yüzleş, artık taşımak istemediğin kısmınla yüzleş.
I'm on my way.
Çünkü dönüşüm olmadan karşı karşıya gelme yok ve kaçındığın savaşı ilk önce geçmeden barış yok. Canavarla yüzleş, kolay olduğu için değil, kendi kendinden kaçmayı bırakmak isteyen biri için tek uygun şey olduğu için. altı. Kaderinizi mürekkep ve cesaretle çizin. Bazıları hayatı sanki başkalarının ellerinde bir tuvalmiş gibi yaşarlar. Attıkları her adım, erteledikleri her karar, başkasının onlarda çizim yapmasına izin verir. Aile, beklentiler, korku, rutin. Asla fırçayı eline almazlar. Asla kesinlikle bunu ben karar veririm demezler. Sadece başkalarının başlattığı çizgileri takip ederler. Kaderin sadece olup bittiği bir şey olduğunu düşünürler. Ama öyle değil. Kader bir kaza değil, bir eserdir. Ve attığın her eylem bir fırça darbesidir. Her alışkanlık, her yerine getirilen söz, her karşılaşılan veya kaçınılan meydan okuma, inşa ettiğin tablonun bir çizgisi daha. Hayatlarını dönüştürenlerle sadece hayatta kalanlar arasındaki fark bir kararda yatar, çizginin kontrolünü ele almak. Stoacılar bu gerçeği acımasızca anladılar. Onlar için kontrol edilemeyen şeylerde zaman kaybetmek yoktu. Tek gerçek soru şuydu: kontrol edebileceğin şeylerle ne yapacaksın? Her gece yalnız başına yazan bir imparator olan Marcus Aurelius, alkış aramıyordu, yönlendirme arıyordu. Her günün onu erdeme, amaca, kendine hakim olmaya bir adım daha yaklaştırması gerektiğini biliyordu.
Well met. Well, the cult's destroyed every other Crimson Raider stronghold.
Her gün hikayesini daha iyi yazma fırsatıydı.
This will have to do for now.
Ama bunun için iki şeye ihtiyacın var.
What's your name, Yoda?
Mürekkep, yani eylem ve cesaret, yani onu kullanma iradesi, garantisi olmasa bile.
Yeah, about that. Not the weirdest thing you're gonna see on Pandora.
Birçok kişi harekete geçmeden önce kaderlerinin çözülmesini ister.
But seriously, thanks for answering my call. We might not have the numbers, but with a badass like you, got a fighting chance.
Başarısız olmayacaklarını bilmek isterler. İlk adımı atmadan önce tam haritayı istiyorlar.
Welcome to the Crimson Raiders.
Ve böylece yıllarca bekleyerek zaman kaybediyorlar.
Pandora's a dangerous place. Grenade might
Ama kader teslim edilmez, çizilir. Gerçek adımlarla, kesin kararlarla, herhangi bir teoriden daha çok öğreten hatalarla. Kim harekete geçmezse silinir.
come in handy. You should equip it before we get started. Let me know when you're ready.
Kendisinin bulanık bir kopyasına dönüşür. Sıradanlıkta kamufle olur, ne olursa kabul eder, ne inşa etmek istediğini seçmek yerine.
All right.
Ve karar vermemeye alıştığında zaman senin yerine karar verir.
More C O V.
Senin çizmediğin şeyi alışkanlık, baskı veya rahatlık çizer.
Let's see what you got, recruit.
Kaderini çizmek, her şeyi bir anda yazmak değildir. Esas olanı net bir şekilde anlamak ve her gün bunun için ilerlemektir. Kalemle değil, ateşle yaz.
Planlarını uyum sağlamak için ya da eleştirilerden kaçınmak için rüyalarını silme. Yolunu çizmek acımasız bir dürüstlük ve gerçek bir taahhüt gerektirir. Hemen sonucu görmesen bile ayağa kalkmanı, çevren çökerken bile sağlam durmanı gerektirir. Sana rahatsız edici bir soru sor. Bugün yaptığın şey, yarın anlatmak istediğin hikayenin bir parçası mı? Çünkü cevap hayırsa hayatını başkasına ödünç veriyorsun demektir. Ve kontrolü yeniden ele almadığın sürece başkalarının çiziminde kaybolacaksın. Mürekkep tükenir. Zaman da öyle. Bu yüzden şimdi harekete geç.
All right, got a foothold. Things are turning our way.
Söylediğin şeyi yap. Kendi seçtiğin amaca göre yaşa.
Come on, killer, you're with me.
Kolay olduğu için değil.
Let me catch you up.
Ama bu dünyaya taklit etmek için değil, yaratmak için geldiğini biliyorsun çünkü.
A while back, we found a map to vaults all over the border. Dream come true, right?
Kader, cesaretle inşa edilen bir eserdir.
Didn't realize how big of a target they made us.
Ve her seferinde kasıtlı bir şekilde hareket etmeyi seçtiğinde kimse silinemeyecek bir iz bırakıyorsun.
Got attacked and the map was lost. Destroyed Way. We were so focused on finding the map, we didn't notice that Pandora was changing.
O yüzden fırçayı al, kararlılıkla yap, güçle yap. Korku tarafından yazılan bir hikayeyi yaşamaya artık razı olmayan birinin netliğiyle yap.
Now they're all under one banner. A cult.
yedi. Gücü arayan gibi rahatsızlığı ara. Savaşçı sakinlikte şekillenmez.
Right. Come on, let's take a look around.
Soğukta, ağırlıkta, dirençte şekillenir.
The leaders are the Calypso twins and their followers.
Acıdan kaçınarak güçlenmez, onunla yüzleşerek ve onu sürece dahil ederek güçlenir.
The map leads them to something called the Great Vault, slaughtering enemies in their way.
Seninle de aynı durum geçerli. Eğer rahatlığı aramaya devam edersen, zayıf olmaya devam edersin.
We heard a rumor that bandits alien artifact the map.
Çünkü rahatlık seni eğitmez, seni uyuşturur.
We're here to find out.
Seni hazırlamaz, seni rahatlatır. Ve onu ne kadar çok kovalarsan, gerçek hayata direnme yeteneğin o kadar azalır.
See what that shitbag told you about the map. Have a look around.
Her değerli şey bir bedeli vardır. Her dönüştüren şey rahatsız eder, disiplin acı verir, gerçek yakar, büyüme rahatsız eder çünkü seni bilinenden koparıp henüz hakim olmadığın bir şeye iter.
Here.
Ve bu yüzden birçok kişi ilerleyemez çünkü rahatsızlığı durmaları gereken bir işaret olarak yanlış anlarlar. Ama tam tersi. Kendini zorladığında, bahanelerini kırdığında, korktuğun şeyle yüzleştiğinde hissettiğin bu rahatsızlık doğru yolda olduğunun işaretidir. Stoacılık acıyı romantize etmez ama ondan da kaçmaz, ona saygı gösterir.
I have to meet them for the Sun Smasher.
Onu hayatın kaçınılmaz bir parçası olarak kabul eder.
I'll open the gate.
Epiktetos bunu kendi derisinde yaşadı. Köle oldu, sahip olduğu her şeyi kaybetti ve yine de özgürlüğün ne olduğuna dair yazdı. Rahatsızlık onu yok etmedi, onu tanımladı, onu mükemmel koşullara ihtiyaç duymayan biri haline getirdi. Sadece iradeye ihtiyacı vardı.
Peki ya sen? Son olarak ne zaman bilerek zor bir şey yaptın? Ne zaman başka bir seçeneğin olmadığı için değil, büyümenin orada olduğunu bildiğin için rahatsız bir yolu seçtin?
Set up camp and gather some intel on the Find a Sunsmasher's warship, whatever it takes to get that.
Her şeyin kolay, hızlı, erişilebilir olmak üzere tasarlandığı bir dönemde yaşıyoruz. Ama bu sürekli kolaylık bir bedeli var.
What are we working with here?
Zihinsel zayıflık, duygusal kırılganlık, sürekli çabanın sürdürülemezliği.
Well, that's all we got at the moment. First time the Raiders have had to start from scratch.
Eğer zihninizi ve bedeninizi rahatsızlıkta eğitmezseniz, her küçük engel sizi kırar.
Sure sanctuary. Hope Ellie gets that shit working.
Her eleştiri sizi yaralar. Her başarısızlık sizi durdurur. Ama eğer rahatsızlığı eğitim alanınız yaparsanız, hiçbir şey sizi kolayca kıramaz. Çünkü daha önce oradaydınız. Çünkü acıya gönüllü olarak yüzleştiniz ve bu size güç verdi. Gücü arayan gibi rahatsızlık ara. Hayatınızı bir cezaya dönüştürmenize gerek yok. Ama her gün kolay olanın dışına çıkan bir şeyi dahil etmeniz gerekiyor. Daha erken uyanmak, daha sert antrenman yapmak, telefonu bir kenara bırakmak, dikkat dağıtıcı olmadan çalışmak, sizi zayıflatan şeylere hayır demek, sizi sertleştiren küçük kararlar, sizi daha sağlam hale getiren, daha dirençli ve en önemlisi rahatsızlık beklenmedik bir şekilde ortaya çıktığında kaçmayı öğrenin. Çünkü her zaman onu seçmezsiniz. Bazen hayat onu dayatır. Ve eğer ondan kaçmayı alışkanlık haline getirdiyseniz sizi ezer. Ama eğer eğitimliyseniz, eğer rahatsızlıkla daha önce bir arada yaşadıysanız ayakta kalırsınız. Şikayetlerle değil, karakterle yanıt verirsiniz. Suçluları aramak yerine kontrolü ele alırsınız. Rahatsızlık kim olduğunuzu ortaya çıkarır. Sınırlarınızı, korkularınızı, gerçek güçlerinizi gösterir. Ama aynı zamanda kendinizi yeniden inşa edebileceğiniz bir alan da olabilir. Her başarısızlığı bir öğrenme, her düşüşü bir itme, her zor günü bir ders haline getirebilirsiniz. Rahat bir hayat aramayın, bir amaçla yaşamayı arayın. Ve eğer bu amaç acıyı, şüpheyi, direnci geçmenizi gerektiriyorsa, hoş geldin. Çünkü arzuladığınız güç zevkte bulunmaz. Dayanmaya istekli olduğunuz şeyde bulunur. sekiz. Bir bahane öldür, yoksa o senin hayalini öldürür. Bahaneler canavar gibi görünmez, bağırmazlar, kapıyı çalmazlar, yavaşça sürünürler, mantığın kılığına girmişlerdir. Zamanı değil, yorgunum, gerekli olanı yok, kendilerini haklı çıkarma, sağduyu ihtiyatla giydirirler ve farkına varmadan seni uyuştururlar. Yarın daha iyi olacağına ikna ederler ve bu yarın bir zincire dönüşür. Görünmez ama sağlam.
Bu arada hayalin soğur, kaybolur, ölür. Her bahane yavaş bir zehirdir. Sizi bir günde yok etmez ama bin günde eder. Çünkü siz en sevdiğiniz mazereti tekrar ederken dışarıda biri sizden daha az hazırlıklı, daha az kaynaklara sahip, daha çok engelle karşı karşıya zaten ilerliyor. Zaten hata yapıyor, öğreniyor, gelişiyor, büyüyor. Bahaneleri olmadığı için değil, onlara itaat etmemeyi seçtiği için. Stoacılık, süslemeler olmadan gerçeğe bakmayı öğretir. Zayıflatanla pazarlık yapmamayı, kendi içinde amaçları sabote eden şeylere tolerans göstermemeyi. Stoacılar için eylemle desteklemediğiniz sürece söylediklerinizin hiçbir değeri yoktur. Epiktetos bunu dolambaçsız bir şekilde söylerdi. Bilge olacağını söyleme, öyle davran. Bugün aynı şeyi söyleriz. Değişeceğim deme, zaten başlamış biri gibi davran. Ve bu bahaneleri öldürmekle başlar, birer birer. İç sesin ertelemek istediğinde her ortaya çıktığında tuzağı tespit et. Çünkü bu bir tuzaktır. Sorun çoğu zaman ona sevgiyle konuşuyor olmanızdır. Ona inanırsın, onu mutlak gerçekmiş gibi tekrar edersin ve ne kadar çok tekrarlarsan onunla o kadar çok özdeşleşirsin. Senin bir parçan haline gelir. Ve bir gün kendini bahanelerinle değil, eylemlerinle tanımlarsın. Bu döngüyü kırmak için tek yol acımasız dürüstlüktür. Sizi frenlediğini bildiğiniz şeylerle pazarlık yapmayı bırakmalısınız. Bahanelerinizi nedenlere dönüştürmeden tanımalısınız. Acı da olsa kendinize gerçeği söylemelisiniz. Yapamamam değil, yeterince istemem. Zamanım yok değil, rahatlığı tercih ediyorum. Nasıl yapacağımı bilmiyorum değil, başlamak istemedim. Ve bu kendini cezalandırmakla ilgili değil, kendini özgürleştirmekle ilgili. Çünkü her öldürdüğünüz bahane ardında enerji kazanırsınız, netlik kazanırsınız, güç kazanırsınız. Bahanelere rağmen her gün hareket ettiğinizde daha tehlikeli, daha kararlı, daha yetenekli biri oluyorsunuz. Hayat daha kolay olduğu için değil, artık sorunun bir parçası olmayı seçmediğiniz için. Bahaneler bir anda tümüyle ortadan kalkmaz ama birer birer karşılaşılır. Beş dakika daha ya yer vermeden kalktığınızda, yorgun olduğunuzda bile antrenman yaptığınızda, istekli olmasanız bile çalıştığınızda, rahatsız edici olsa bile, kimse alkışlamasa bile söylediğinizi yaptığınızda, her bir kararda bir bahane öldürüyorsunuz ve her öldürülen bahane hayalinize bir adım daha yaklaştırır. Kendinize sorun, bir bahane itaat ettiğiniz için kaç fırsatı kaçırdınız? Kaç projeyi başlatmadınız? Kaç kez başarmadan hemen önce durdunuz? Bu rahat sesin sizin için ne kadar daha karar vermesine izin vereceksiniz? Artık yeter.
Artık bir bahane ortaya çıktığında harekete geçin, tartışmayın, pazarlık yapmayın, beslemeyin. Sadece yapmanız gerekeni yapın. Çünkü eğer onu öldürmezseniz o sizin ilerlemenizi öldürür. Vizyonunuzu, hayalinizi. Bugün bir bahane öldür. Ve bu eylemle ilerlemek için mazeretlere ihtiyaç duymayan senin versiyonunu inşa etmeye başla. Sadece eylem, sadece irade, sadece gerçek. Buraya kadar geldiğiniz için teşekkürler.